Merhaba, ev stüdyo nokta com'dan ben Tayfun. Bugün sizlere ses kartlarından bahsetmeyeceğim. Nasıl mix yapılır bundan bahsetmeyeceğim. Çeşitli kayıt tekniklerinden, mastering'den bahsetmeyeceğim. Bugün kendi yapmış olduğum bazı ürünlerden size bahsedeyim istedim. Bir şeyler yapmayı, bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. Fiziksel olduğu zaman da hem göze hitap ediyor hem de almış olduğum keyfi arttırıyor. Yapmış olduğum ürünlerin bazıları görsel olarak evet çok güzel değil ama işlevsel olarak benim birçok ihtiyacımı karşılayan ürünler. Bazıları Türkiye'de bulamadığım için veya yüksek fiyatlı olduğu için yapmayı tercih ettiğim ürünler. Bazıları ise tamamen basit olduğu için hani bunu da bakalım yapabilecek miyim veya yapsam nasıl olur diye düşünerek giriştiğim işler. Size fikir vermesi açısından böyle bir video hazırlamak istedim. Belki ilham olur sizler için. Siz de kendiniz bir şeyler üretirsiniz, bir şeyler yaparsınız ve bundan mutluluk duyarsınız. Eğer siz de kendiniz bir şeyler üretiyorsanız lütfen yorumlarda ve Instagram'dan benimle paylaşın. Etiketleyin Ev Stüdyo hesabını. Ben de göreyim, arkadaşlarımız da görsün. Paylaşmış olalım, birbirimizden fikir almış olalım. Böylece birbirimizin mutluluğuna ortak olmuş olalım. Hadi gelin şimdi neler yapmışım onları size göstereyim. Öncelikle size yapmış olduğum gitar boyun desteğinden bahsedeyim. Yapması herhalde en basit olan, görüntüsü de çok güzel olmayan, çok da kötü olmayan fakat çok işlevsel bir araç. Gitarlarımın tellerini değiştirirken, bakımlarını yaparken bunu bu şekilde masanın üzerine koyuyorum. Hop. Gitarı da şu şekilde yatırdığım zaman sapına yük binmesini engelliyor. İstersem şuradan destekleyebilirim, istersem şuradan destekleyebilirim. Oldukça basit bir ürün fakat oldukça işlevsel. Nasıl yaptığımdan da hemen hızlıca bahsedeyim. Bir tane beşe on tahta. Bundan yan yana iki tane koydum şöyle. Ortaya punch'la deldim. Sonra yarısını ayırdım. Böyle bir oyuk çıktı ortaya. Oraya da Ikea'nın bardak altlıklarından bir tane kesip yapıştırdım. Altında şöyle bir tahtayla destekledim. Bu kadar. Oldukça basit, maliyetsiz fakat işlevsel bir ürün. Kendim yaptığım için de daha keyifli bir şekilde kullanıyorum. Tabii ki bunda hazır satılanları var. Çok da pahalı ürünler değil. Kendi yapmış olduğum başka bir ürün. Gitarıma foot controller yaptım. Foot switch yaptım. E, normalde ben Mesa Boogie Lone Star Special bir amfi kullanıyorum. Türkiye'de maalesef foot switch'ini bulamadım. Amerika'dan getirtmeye de kalksam elli ila yüz dolar civarında bir maliyeti vardı. Ve o dönemde hiç giden gelen arkadaşım olmadı. Kargo ve gümrük masraflarını da karşılamak istemedim. Dedim ben bunu yaparım. Çok basit bir şeye benziyor.
Şöyle bir tane düğmemizle kanal değiştiriyoruz. Diğer düğmemizle ise sesi bir miktar yükseltiyoruz. Solo fonksiyonu var. Üzerinde iki tane led var. Bir tane alüminyum kutu aldım internetten. İki tane switch, iki tane led. Şurada da bir tane jack girişimiz var. Eğer ilginizi çekerse bunun içini de açar gösteririm size. Ben elektronikten çok fazla anlamıyorum. Yani lehim yapmaktan öteye çok fazla bir elektronik bilgim yok. Deneme yanılmayla internette gördüğüm şemaları deneyerek başarıya ulaştım. Birkaç ay sürdü ama bu basit şeyi yapmak. Yine buna benzer başka bir foot switch. Bunu da ilk Kemper'i aldığım zaman presetler arasında, patchler arasında ileri geri geçebilmek için yapmıştım. Yani maliyeti yaklaşık altmış lira civarındaydı. Oldukça ucuz. Bakmayın böyle ufak durduğuna, oldukça ağır <laughs> pedallardan dolayı. Bu pedal board'u da geçtiğimiz bayramda yaptım. Koronadan dolayı evde kalınca tozlar havada uçuyor gördüğünüz gibi. Bunu da akustik panellerin çerçevelerinden artan ağaçlarla yapmak aklıma geldi. Şöyle iki tane tahtayı birleştirdim. Altına desteklerini koydum. Üzerine velcro bandı, bu cırt dediğimiz velcro'yu zımbaladım tel zımbayla. Pedalların altında zaten dual lock vardı. Böylece bütün pedallarımı tutan güzel bir pedal board oldu. Daha önceden metalden yapmıştım ama hem yapması çok zordu hem de görüntüsü bu kadar hoş değildi. O yüzden onu attığım için gösteremiyorum size. Fakat bu oldukça işlevsel oldu. Görmüş olduğunuz gibi pedallar da düşmüyor. Üzerinde gayet sağlam bir şekilde duruyor. Bu biraz ağır. Her yer yine toz oldu. Görmüş olduğunuz gibi bu bir plak kutusu. Bunu çok önceden yapmıştım O S B'den. Elimdeki atık O S B dediğimiz şu tahtalardan yapmıştım. Plaklarımı derli toplu tutmamı sağlıyor. Oldukça bunu da seviyorum. Yani görüntüsü çok güzel değil ama benim hoşuma gidiyor. Bunlar Ableton Push için yapmış olduğum standlar. Bunları üç boyutlu yazıcıyla yaptım. Kendim tasarladım. İki parça şöyle ortadan vidayla tutturdum. Altı çizilmesin, kaymasın diye de şöyle mobilya altı keçelerinden kullandım. Bu şekilde iki stand birbirinden bağımsız. Şöyle göstereyim. Üzerine Ableton Push'u koyuyorum ve açılı bir şekilde ekranı daha rahat görmemi, tuşlara daha rahat erişmemi sağlıyor. Yine bu da e, internette gördüğüm bir tasarımdı fakat Türkiye'de satışı yoktu. Yani yaklaşık elli euro yüz euro civarında şu basit iki plastik parçasını istiyorlardı. Ben de benzer bir tasarıma Hani oradan ilham alarak birebir kopyalamadım. Oradan ilham alarak kendim tasarladım Fusion üç yüz altmışta. İş yerindeki üç boyutlu printerla bastım. Oldukça mutlu mesut kullanıyorum. Şöyle alt tarafında da keçeler var zeminden kaymasın diye. Bu şekilde synthesizer'larınıza, M I D I controller'larınıza standlarda yapabilirsiniz. Bu video tahmin ettiğimden daha yorucu geçti. Kanter içinde kaldım. Çünkü az önce hoparlörümü indirdim ve size altında kendi yapmış olduğum standı gösterebilmek için. Bu standı ben I S O Acoustics'ti sanırım firmanın adı. Masadan hoparlörleri yalıtmak için kullanılan standlar. Oldukça pahalıydı. Yani bir çifti bin lira civarında bir rakamdı. Aslında çok işlevsel, yani mantıklı bir ürün alınabilir. Şöyle bir ürün bu I S O Acoustics. Eğer ki standınız yoksa, hoparlör standınız, hani masadan bağımsız bir şey yoksa elinizde veya işte bunu, bu tarz standları koyabileceğiniz bir alanınız yoksa, hoparlörlerinizi masanın üzerine koymak zorundaysanız veya öyle istiyorsanız hoparlörlerinizi masadan yalıtmanız gerekiyor. Çünkü bas frekansları masanızın tahtasına, gövdesine ilettiği için rezonansa sebep oluyor ve yanlış duyma sebep oluyor. Baslar dağılıyor. O yüzden hoparlörlerinizi masadan izole etmeniz gerekiyor. Ben de onun için I S O Acoustics'ten ilham aldım ve şöyle bir ürün tasarladım. Şu görmüş olduğunuz plastikler titreşim takozu diye geçiyor. Bunları internetten temin etmiştim. E, kaç tane var burada? üç, altı, on iki tane bir tane standta var. Şöyle üç parça. Bunlar birbirine ortadan tijle geçiyor. Tij dediğimiz böyle bir vida gibi bir şeyle. Aralarına M D F kestirdim gidip marangozdan. Sonra da sprey boyayla boyadım. Bundan iki tane yaptım. Hoparlörlerimin altında bundan var. Bu titreşim takozları masaya sesin iletilmesini engelliyor. Böyle ufak tefek göründüğüne bakmayın. iki tane M D F ve on iki tane takoz olduğu için birazcık ağır bir ürün. Fakat oldukça sağlam, dayanıklı, güzel bir ürün. Maliyeti de yanılmıyorsam I S O Acoustics'ler bin lira civarındayken iki yüz lira gibi bir maliyete bunların ikisini yapmıştım. Geçtiğimiz haftalarda masamın değiştiğinden bahsetmiştim Instagram'da. Şöyle bir yemek masası gelmişti bana. Fakat bu görmüş olduğunuz kocaman seksen sekiz tuşlu klavyeyi bunun altına klavye sehpasıyla ittiriyordum ve çok zor oluyordu. Bunun için bir tane şöyle masa yaptırmak istedim tekerlekli. Fakat marangoz bulamadım. Armut nokta com'dan birilerine ulaşmaya çalıştım. Kimse teklif vermedi. Sonra ben de eski masamdan şöyle tekerlekli bir ayak yaptım. Tabii bunlar bu şekilde tekerleklerle buradan çıkabiliyor.
ve geri ittirebiliyorum kolaylıkla. Tabii görsel olarak çok güzel olmadı. Yani kahverenginin altına beyaz hoş durmadı. Buna önce bir yağlı boya vurmayı deneyeceğim. Eğer hoşuma gitmezse de kendim masif ağaçlardan yapmayı düşünüyorum. Fakat işlevsel olarak şu anda benim işimi gördü. Şimdi gelelim akustik panellere. Bu akustik panelleri de kendim yaptım. Yapması oldukça kolay. Fiyat olarak da, yani maliyet olarak da oldukça düşük. Çam ağacından birer çerçeve yaptım her birine. İçerisine beşer santimlik taş yünü paneller koydum. Üzerinde pazardan aldığım bir kumaşla kapladım. Yaklaşık sekiz tane panel dört yüz beş yüz liraya mal oldu. Bedava ve en çok işime yarayan kendi yaptığım ürünlerden oldu. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bonusa hazır olun. Çünkü videonun başında şöyle girip çıkan arkadaşlar bu kısmı göremeyecekler. O yüzden size buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve kanalıma hala abone olmadıysanız videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Şimdi hazırsanız hemen bonus ipuçlarına geçelim. Stüdyoda her gün kullandığım iki tane malzemeden bahsetmek istiyorum size. Bunların maliyeti çok ucuz ve her gün kullanıyorum. En faydalı ürünler diyebilirim. Hazır mısınız? <laughs> Bir tanesi şu hava pompası. Bunu AliExpress'ten falan almıştım herhalde. bir dolarlık bir şey. Türkiye'de on yirmi liraya herhalde bulunur. Bir tane de boya fırçası. Bunlar arkamda görmüş olduğunuz ekipmanlar acayip toz tutuyor. Yani kapı cam sürekli kapalı. Ona rağmen inanılmaz toz tutuyor. Onların tozunu almak için, pedalların tozunu almak için inanılmaz rahatlar. O yüzden şöyle bir fırça ve şöyle bir hava pompası bulundurmanızı öneririm. Çünkü bunlar gerçekten faydalı. Bakın şimdi size göstereyim. Epeydir temizlememiştim. Oh! Çok ağırlar ama. Bakın mesela şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi tozları çok rahat bir şekilde alıyor. Siz tabii ki aldığım tozu şu anda göremiyorsunuz ama en azından şöyle söyleyeyim size. Toz alırken bununla şu aralara çok kolay girdiği için fırça hiçbir ayarınız değişmiyor. Kolay kolay çizilmiyor. Eğer ki çizilecek malzemelerse o zaman da şöyle hava pompasıyla bitti gitti. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.